Arkadaşlar merhaba. Bugün size Armor altı yüz altı M V A'nın e, pilinin nasıl takıldığını anlatacağım. Bu gördüğünüz gibi ürünün kutusu. Ürünün kutusunun içerisinden bir adet alyan anahtarı, bir adet pil, kilidin kendisi ve anahtarları çıkıyor. Önce kutuyu açtıktan sonra kilidi elinize aldığınızda e, kilidi açıyorsunuz bu şekilde. Sonrasında alyan anahtarıyla şurada gördüğün, görmüş olduğunuz alyan vidasını bu şekilde takıp, bu şekilde görebiliyor musunuz? Ee, sola doğru çevirerek vidayı çıkartıyorsunuz. Vida çıktıktan sonra şurada gördüğünüz üstteki siyah kapak zaten kendiliğinden düşecektir. Ardından içindeki elektronik modülü var. Modülü de bu şekilde ters tuttuğunuz zaman yukarıya doğru modülü çıkartabilirsiniz kolayca. Modülün üzerindeki ince silikonu çıkardıktan sonra kaybolmaması adına geri diskin içerisindeki yuvaya yerleştirin. Ardından küçük bir alyan anahtarı veyahut da böyle ucu sivri olan bir şeyle, tornavida da olur. Buradaki silikonu kaldırın. Silikonu kaldırdıktan sonra pili yuvaya, zaten diğer kumanda pili gibi düşünün. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Sinyal sesini duydunuz. Ardından geri silikonu kapatıp modülü çıkardığınız gibi yerleştirip kolay bir şekilde kapağını kapatıyorsunuz. Geri alyan vidasını yerine yerleştirerek vidayı iyice sıkıp pilini takmış oluyorsunuz.